Evet YouTube ailem, şimdi sevdiğim kim var? Özel berberim. Kıl. Kıllara fısıldayan adam. Çok kıl bir adam. Arkadaşlar benim var ya gerçekten çok canımı sıkıyor bazen ama ondan başkasına da gidemiyorum. Bir ara Ali'ye, oğlu Ali var ya, şu iPhone Ali kendisi. iPhone'dan başka telefon kullanmaz. Günümüzün ergeni. Geçenlerde size bir şey söyleyeyim. Ali'nin başına şöyle bir şey geldi. Babasından şarjlı motor istemiş.
Ya ben gidiyorum ya.
<laughs> Dur, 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 dur. <laughs> Şarjlı motor almış. Babası zor bela para biriktirmiş. Zorla almış adamcağız, akşama kadar kesmedi, kıl bırakmadı. Ondan sonra aldı. Kardeşi okulda kavgaya karışmış. Kardeş de küçücük gariban bir çocuk. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ondan sonra Emin'in eli ayağı bir karıştı. Ne oldu filan. Çünkü çocuk kafasını çarpmış herhalde. Sıkıntı olmuş. Ardından arkadaşlar biz Ali'yi arıyoruz. Ali yok. Ali nerede biliyor musunuz?
Ben gelmiyorum şarjım motorla.
<laughs> Sen tut kardeşini al, şarjlının arkasına, yeni motor aldı ya. Devlet hastanesine şarjlıyla acile götürmüş. Devlet hastanesiyle şey arası, bizim berber arası 10 kilometre. Adam yan vere vere götürmüş. Neyse arkadaşlar, işin esprisi bir tarafa. Sağ olsun niçin geldi berberimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana bu eşyaları getirdi, sahiplendirdi arkadaşlar sağ olsun. Böyle artık evimizi, yuvayı yapana, evlenene Allah yardım eder derler. Sağ olsun Emin Berber aracılığıyla evimizi dizmeye başladık. Artık tam bir yerleşik hayata, teşekkür ederim. Yerleşik hayata geçtik. Yenge hanımdan çatal bıçak seti de istedim de inşallah o da yakında gelir.
<laughs> İnşallah.
Sağ olsun nakliye uzmanımız, kardeşimiz geldi. Bize yardımcı oldu. Karizmatik kişiliğiyle. Bakmayın yaşça lise çocuk gibi gözüküyor ama arabayla böyle tekerler Tokyo Drift şeklinde geldi içeriye. Normalde ben buraya kamyonla giremiyorum. Ah işte ifşa edeceğim ben.
O YouTube'da yayınlansın hocam. Telif atacağım size.
Maşallah Ali arkadaşlar, bu arada Ali gerçekten babasının biriciği. Çok yetenekli bir arkadaşımız. Öyle söylediğime bakmayın. Sadece beni tıraş ederken biraz heyecanlanıyor. Sonra direksiyonu tabii uzmanımız alıyor. Neyse arkadaşlar, genç kardeşlerimizi ben yolcu ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Biz tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlarımızı İzmir Marşı'yla uğurluyoruz. Erkan Yolaç gibi. Erkan Yolaç'ı hatırlayanlar lütfen like'larla süslesinler videomuzu. Gençler gelin bakalım. Oho, emmoğulları, dayıoğulları gelin bakayım. Gene bir şey gördü bunlar. Afiyet olsun. Hadi hadi hadi.
Allah'ınıza kurban. Arkadaşlar iki kupa ya da iki maşrapa ya da iki ne diyorsunuz banyo tası yemi bitirdiler. Üçüncüyü verdim. Çünkü doymuyorlar. Ben ne yapacağım bunların yemiyle baş gelebilir miyim bilmiyorum. Dostlar, astrolop cinsi ve Hintlerle birlikte bu ortamı bayağı geliştireceğiz. Bu arada arkadaşlar bunlar artık benimle kanka oldular. Değil mi? İyice sosyalleşmem lazım. Bana dokunup benimle benden zarar gelmeyeceğini bilmeleri lazım arkadaşlar. O yüzden aralarına elimi sokuyorum ki en azından bana dokunduklarında kalp atışlarımdan kendileriyle dost olmak için uğraştığımı bilsinler. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Ne oldu? Bak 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 bak. Allah'ınıza kurban sizin. Dostlar gördüğünüz gibi iyice bana alışsınlar diye daha fazla bir ten teması yapalım. Onlar da beni yabani olarak görmesinler. Ben şimdi böyle duruyorum mecburi olarak, gerçekten sıkıntı yaşamayalım diye. Çünkü ne zaman yanlarına gitsem sağa sola kaçışıyorlar. Ben de böyle elimde seve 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 bir şekilde onları besleyeceğim. Başka şansımız yok. Değil mi lan? Seni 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 seni. Seni seni. Of of of. Allah'ına kurban. Öyle mi? Seni yerim ben, yerim seni. Hadi atla. Of of. Adamım benim be. Dipçik gibisin, dipçik. Heh. Sen büyük ihtimalle horozsun lan. Sen büyük ihtimalle horozsun. Hadi bakalım siz beslenmenize devam edin. Ben diğer işleri yapayım. Yer müsait olmadığı için birdenbire kara bulutlar gelmeye başladı. Benim o koltukların üzerine kapatmamız lazım. Öbür türlü sıkıntı olacak. Niye? Çünkü bakın kara bulutlar etrafımı sardı. Ben ne zaman bir video çekeyim desem direkt olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir doğa olayıyla karşılaşıyorum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Artık bakalım yağmur yağmadan burayı bir kapatabilecek miyiz? Ben hemen ona doğru döneyim. Evet dostlar, her şey beklediğim gibi yağmurumuz başladı.
Yine işler yarım kaldı. Allah'tan burayı kapattık. Şu yastıkları da alalım içeriye de bari buraya yağmur değmesin. İnşallah arkadaşlar yağmurdan etkilenmez bu oturma grubumuz. Yağmur da sanki biz buraya bunu koymuşuz gibi direkt bunun üzerine vuruyor. İnşallah arkadaşlar buraları sel basmaz. Hayırlısı diyelim. Hemen ben fazla ıslanmadan içeri geçeyim diyeceğim ama şu kuşlarımızı, cücüklerimizi, tavuklarımızı bir kontrol edelim hemen. Hadi bakalım, sen burada dur. Şimdi koş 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 koş. Bunların da hiç içeriye girecekmiş gibi niyeti yok. Arkadaşlar hadi bakalım. Çocuklar içeri girmeyeceksiniz mi? Hiç girmeye de niyetleri yok. O zaman ıslanmasınlar. Hadi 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 hadi. Yok. Arkadaşlar ben de sana hemen kaçıyorum. Hemen. Hadi bakalım. Dostlar içeride mahsur kaldım. Dışarıda çıkamıyorum. Her tarafım ıslandı. Halime bakın ya. Bu artık ne yapacağız, nasıl çıkacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yağmur yatay yatay yağıyor içeriye. Eyvah eyvah ki ne yapacağız? Gerçi gençlerle uzun süredir böyle zorunlu olarak bir arada kalmamıştık ama olsun. Aslında bunlara bir yem versem hiç fena olmaz diyeceğim ama hadi bakalım. Gençler, karanakışlar yumurtlamadınız ha. Son bir yumurta daha istiyorum. Bekliyorum sizden. Olmaz böyle. Bunlara isterseniz arkadaşlar bir yem verelim. Kahvaltılarını yapsınlar. Dostlar, sevgili YouTube ailem, biraz önce yağmur yağdı, ortalık karıştı filan derken ben zannettim ki portakalların hepsinin içi sulanacak ama hemen kesti şiddetli bir yağıştan sonra. Ardından güneş açtı. Güneş de şu an beni yakıyor zaten. Şu an rengime bakarsanız Antalya plajlarından güneşlenmiş gibi bronz bronz. Sakallarım daha da çok ortaya çıkmaya başladı beyazlığı. Neyse orayı bir kenara bırakalım ama şimdi bizim gurk yatan Şahin'in yumurtaları, birebir Şahin'in yumurtalarını gurk olarak yatırdığım astrolop tavuğumun gurk yerini diğer tavuklar bozdu. Ben yanlışlıkla açık bırakmışım. Onlar da buradan gelmiş içeriye dağıtmışlar. Bakın arkadaşlar, ben şimdi oraya yeni topladığım, bakın şu görmüş olduğunuz kuru otlarla ve lastikle bir gurk yeri yapacağım. Ardından sizlerle devam edeceğim arkadaşlar. Dostlar, lastiğin içini şöyle güzelce kuru otlarla ezdim. Ezdikten sonra böyle gördüm. Ne oldu? Hayırdır? Sakin ol. Sakin ol. Hadi geç yerine. Gurkuna geç. Hadi. Hadi. Arkadaşlar yeri böyle oldu.
Umarım yatar. Çünkü küçük şahinciklerin çıkmasını çok istiyorum. Cılk olursa gerçekten çok üzüleceğim. Evet dostlar, biz yalnız bırakalım. Girsin içeriye. Biz diğerleriyle biraz takılalım. İyice onlar beni sevmeye başladı. Buğday da yiyorlar. Ne oldu? He? Gelin bakalım. Halil Baba geldi. Hemen toparlanıyorsunuz. Niye? Acıktınız herhalde. Acıkmak kenara, bunlar 7-24 yiyor ya. Oğlum hiç doymaz mısınız siz? Habire ot, çör, çöp ne varsa hepsini fazlasıyla tükettiler, kuruttular resmen. Yalnız şu an çoğu şeyi de öğrendi. Bu nipelden su içmeyi de öğrendi. Dilerseniz bir oraya bakalım. Bakın arkadaşlar, nipelin ucundan içmeye çalışıyorlar. Bu da güzel bir şey aslında. Şöyle bir bakın. Görüyor musunuz? Öğrendi, öğrendi. Çalıştılar artık derslerini. Bunlara okuma yazma da öğretebiliriz aslında da. Bunlar da Efe gibi ders çalışmayı, ödev yapmayı fazla sevmeyebilir. Hemen geldiler ben buraya gelince. Şimdi bunlara bir yem verelim de şöyle bir seyrine, doyum olmayan o güzel görüntüleri yakalayalım. Dostlar, tekrar merhabalar. Öğleden beri yaklaşık olarak 4 saattir su işiyle uğraşıyordum. Pertim çıktı. Aha da şimdi yağmur bulutları tekrar geldi. Güneş açtı, tekrar geldi. Derken artık benim de hani insanların ruh hali de böyle. Bir günde 4 mevsim olabiliyorlar. Artık yapacak bir şey yok. Neyle uğraştım size onları göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle maşon mu ne diyorlar. Bununla ilgili Aşıklar Çeşmesi'ne bir şeyler yaptık. Su motorundan gördüğünüz gibi bunları tekrar çıkardım. Onardım. İçerisi bayağı bir dağılmış bilya sistemi. Bunların da artık kelepçe sistemi. Yokluktan insan neler yapıyor biliyorsunuz. Telle bağlama bizim Türk işi. Arkadaşlar ardından böyle boruyla maşonu buraya bağladım. Maşon burada ne işe yarıyor? Dirsek diyelim. Dirsekten yerin altında arkadaşlar su gidiyor. Çünkü kurumaya başladı artık. Yapraklar sararmaya başladı. Yerin altından gidiyor ve bundan sonraki süreçte bizim bu salkım söğütümüz de artık damlama yapmamız gerekiyor. Çünkü yapraklara bir şeyler oldu. Özellikle Mustafa Bardak hocamla Mehmet Emin Öz hocam, hayallerimi yaşıyorum. Bu konuda bana bir şeyler söyler diye düşünüyorum bu videoyu seyrettikten sonra. Kurumaya mı başladı nedir anlamadım. Yani biraz sıkıntı. Burası da kumluk bir bölge olduğu için önce bir su motorla su döktüm ki en azından ne olur ne olmaz, eğer yapraklar yeşermeye başlar da canlanırsa demek ki diyeceğim susuzlukla ilgili bir sıkıntı var. Bakın bunlar da yaprakların yemyeşil olması gerekirken sararmaya başladı. Bu da benim canımı sıktı. Bunun altına arkadaşlar Bir ot motorunu sokalım. Çapa motoruyla bugün çok çalıştım. Yaklaşık 4 saattir uğraşıyorum. Ne yaptım mı? Şöyle size göstereyim. Bir 0.5 alayım mı? Aldım diyelim. Evet. Bakın şu kahverengi bölgeler var ya. Buraları birazdan tekrar yağmur yağarmış gibi gözüküyor. Buralara bir hat verdim. Çünkü kaymak ve kabuk tabaka vardı. Bu kabuk tabakayı kırmam gerekiyordu. Çapa motoruyla güzelce hem kanal oldu. Şöyle göstereyim size biraz daha yukarıdan. Drone'la çekmiş olsaydık aslında hiç de fena olmazdı. Bu ara size video çekerken sivrisinekler de hiç boş durmuyor. Sonuçta ekmek parası yani. Boğaz tokluğuna çalışıyor bu sivrisinekler de. Yapıştığı yerden de istediğini alıyor. Bakın arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi böyle. Buradan da şöyle, burada yan tarafa da dikkat ederseniz sınır hatı verdik. Çapa motoruyla biraz zor oluyor ama olsun akşamleyin. Şu an telefonu bile zor tutuyorum ama akşamleyin büyük ihtimalle bir çay keyfi yapacağım zaman bardağı da tutamayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Aman aman bayağı yorucu olmuş. Bakalım son durum ne olacak? Bu kan portakallarından ilk mahsul aldığımız zaman sizlerle beraber kapıda portakal sıkacağıyla sıkıp içtiğimizde bundan daha güzel bir şey olamaz. Özellikle Aziz Akdağ hocam, Fatih Yüksel hocam bu konuda beni destekliyorsunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle görün, dikkat ederseniz bayağı da hoş oldu. Ben Şahin'in yumurtalarıyla ilgili bayağı bir sıkıntı çektim. Evet. Her videomuzda da bahsettiğimiz gibi Ahmet'in tavukları kardeşimiz gibi bir kahve içeyim dedim. Bu da çapa motorunun altında kaldı artık. Yani her şeyi aynı anda yapamıyorsunuz. Onu öyle bir anlıyorum ki gerçekten tek olmak zor. Bakın arkadaşlar, ben şu bardağı bırakayım buraya da. Bu kurudu ya, söğüt kurur mu? Kurudu. Yani demek oluyor ki biz yağmur yağıyor ayağına suyu eksik bıraktık. O da sıkıntı çıkardı. Demek ki arkadaşlar 7/24 bu söğütü sulayacağız. Bakalım bizim boncukların beslenmesini yapmıştık. İyice doyurduydum. Bıcır bıcır sesler geliyor. Her gün günden güne kilometre taşları arttıkça dev gibi oluyorlar arkadaşlar. Bugün farklı bir şey denedim. Burası bunların yatıya gelme yeri. Yatıyı burada yapacaklar arkadaşlar. Bakın. Öyle mi? Bak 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 bak. Kuzular, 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 kuzular. Arkadaşlar bunlar artık benim boncuklarım ya, boncuklarım. Hepsi benim yanıma gelmeye can atıyor. Şu tozlara fazla aldanmayın arkadaşlar. Dışarıda da aynı toz var. Ha şu, kursak bayağı, emmoğlu bayağı doldurmuşsun. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne var ne yok, nevaleyi doldurmuşlar arkadaşlar. Yedek depolar artık fazlasıyla dolu. O yüzden kafam rahat. Yani bugün tok yatacaklar. Boncuğum, boncuğum, boncuğum. Bak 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 tatlılığa bak. Hepsi birer şahin yavrusu gibi arkadaşlar. Kara boncuklar, kara boncuklar. Artık şive farklılığıyla yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bugünkü yapmış olduğumuz en güzel şeylerden biri, biliyorsunuz Şahin'in yumurtalarının bir an önce çıkması lazım. O yüzden biraz ay, çekil lan, çekil, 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 çekil. Yeni iş elbisemle birlikte şöyle kenara çekelim bakalım. Arkadaşlar bizim bu tavuğumuzun yanına hiç kimsenin gelmemesi lazım. Çünkü öbür türlü biraz önce geldiğimde her tarafa dağılmıştı yumurtalar. Kapıyı aralıklı bırakmışım. Öyle olduğu için de sıkıntı oldu. Dostlarım yani o civcivlerin kesinlikle çıkması lazım. Aksi halde bayağı bir sıkıntı olacak. Lastikle eze eze yerine bir yuva yaptım artık. Yani birisi karşı tarafa geçmiş. Ben onu tekrar öbür tarafa almam lazım. Çık oradan, çık, çık bakayım. Gel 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 kuzum gel. Artık dur dur bebeğim dur ya, sakin ol artık biz aileyiz ya. Lütfen ama. Heh, gel. Hadi in, in aşağı. Hop, aferin aferin kuzuma. Şimdi dostlar ben diğer taraflara geçeceğim. Sizlere göstermek istediğim. Tamam tamam hadi yatın yatın yatın. Aynen bunlar da Efe gibi beni görünce uykusu kaçtı. Artık gece 11'e kadar ayakta. Ondan sonra sabah lan yürüyün yürüyün gidin lan gidin lan doydunuz doydunuz. Ya gidin. <laughs> Ya ne oluyor? Bak işte bak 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 bak. Maşallah. Arkadaşlar yanlarında durduğum sürece var ya asla uyumak istemiyorlar, yatmak istemiyorlar. Neyse bunlar yavaş yavaş hadi hadi yatma vakti hadi. Hadi. Hadi iyi uykular, tatlı rüyalar. Geçin bakayım. Neyse dostlar onlar benden ayrılmak istemeseler de mecburi olarak büyüme hormonlarının salgılanması lazım. Dostlar size göstermek istediğim kara nakışlımın günden güne dediğim gibi gelişim göstermesi. Bakın yandaki çubuk. O ergenus, ergenus büyüyecekmiş de göğ nakışlı olacakmış. Bazen kelimeleri seçemeyebiliyorum. O yüzden beni hoş görün derken bugünün en güzel sürprizi, bugünün tarihini atalım. Videomuzu da yarın yayınlayacağız ya. Hemen şuradan size ne göstereceğim. Kara nakışlının yumurtası arkadaşlar. Bu yılki son yumurtasını yumurtlamak üzere bir öncekini yumurtladı. İkinciyi de yumurtladıktan sonra kara nakışlı arkadaşlar tamamen emekliliğe ayrılıyor. Yani şöyle ki bu yılki, yani yaz geliyor ya, sıcakta yanmasın hayvancıklar. Büyük ihtimalle bu yumurtaları süreriz. Altına da arkadaşlarım dostlarım ne yaparız? Plastik yumurta koyarız ki yumurtlayıp da kendini heder etmesin. Niye? Hamit kardeşim öyle söylüyordu.
Arkadaşlar o zaman bunları hiç rahatsız etmeyelim. Ne diyelim? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi arkadaşlar, yavaş yavaş da olsa istikrarlı bir şekilde abone sayısını arttırmak için o güzel yorumlarımızı yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın benim güzel YouTube ailem.